Değil mi hocam? Ne kadar kesin konuşuyor.
<chuckles> Evet.
O kadar eminim ki ve izledim diyor. Bak, biz nasıl ilk olay çözüldüğü zaman düz dünya, uzay yok, gidilmedi meselesi çözüldüğünde nasıl böyle neredeyse videoları piksel piksel izleyip bütün her şeye baktık.
Evet.
Eminim Okan da bundan 10 sene öncesinden de eski bir tarihlerde bu durumu gördü ve orada çıktı haykırdı. Demek ki gitmediler ve şimdi geldi bir daha anlatıyor.
Evet.
Ve bakın ne kadar
Anlatma gereği duyuyor. Yani o kadar emin ki gidilmediğine ve bunun açıklanması gerekliliğini gösteriyor aslında burada bize.
Tabii. Tabii.
Vücut dili de onu gösteriyor, suratındaki ifade de onu gösteriyor.
Ayrıca şöyle de bir şey var. Bu tarih pandeminin zirve yaptığı tarih.
Evet.
Ya, orada da bazı şeyleri dile getiremiyor.
Evet.